Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. AZ Alkmaar Galatasaray maçından sonra yine yorumlarımızda sizlerleyiz. Tabii ki bu videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bizim için bütün bu yaptıklarınız önemli. Şimdi AZ Alkmaar Galatasaray maçına geldiğimizde açıkçası Galatasaray'ın son iki maçı beni çok yanılttı. Ben böyle bir oyun beklemiyordum Galatasaray'dan. Bodrumspor. Çok güçlü bir oyun bekliyordum. Olmadı. Yine kalitesiyle bir şekilde kazandı. Keza AZ Alkmaar maçında da çok üst düzey bir oyun bekliyordum. Tottenham maçındaki gibi bir oyun bekliyordum açıkçası. Öyle olmadı. Yani Tottenham'a karşı oynadığı oyunun %40'ını %50'sini oynasa Galatasaray bugün çok rahat yenebilirdi. Yenemedi. Yapacak bir şey yok. Şimdi kötü oyun. Bence kötü oyun oynadı. Özellikle Galatasaray maçın ilk yarısında kötü oyun oynadı. Bunun tabii ki de nedenleri kendimce var. Birazdan onlara gireceğim. İkinci yarı biraz toparlamaya çalıştı. Ama ikinci yarı gol atmalıydı. Pozisyonlar buldu ama ben öyle ahım şahım bir pozisyon bulduğunu hatırlamıyorum. Yani bu maçı ben hiç böyle bu şekilde hayal etmemiştim. Daha güçlü bir oyun bekliyordum. Olmadı. Ama bu oyuna ve Avrupa Ligi'ne göre yani AZ Alkmaar gibi bir deplasmandan da bir puan alıyorsun. Özellikle bu kötü oyuna karşı bir puan alması bence Galatasaray için iyi. Şimdi öncelikle sistemde, yani Okan Hoca'nın sisteminde bir sıkıntı var. Çünkü 3-4-1-2 ya da 3-5-2 gibi bir sistemle çıkmak istedi Okan Buruk. Yani macera aramaya gerek yok Okan Hocam. Yani bence tek forvet oynamalıydın. Yani şurada Batshuayi'yi oynatacağım diye çok değişik bir sistem var. Yani 3-4 ya 3-4-1-2 ya 3-5-2, onlardan birini, yani bunlardan birini oynuyor. Ve gerçekten bu üçlü savunmada, yani bu sistemde bazı oyuncular gerçekten ne yapacağını sapıtıyor ve sırıtıyorlar yani. Ben anlamadım. Çünkü inanılmaz bir kopukluk var. Defansla hücum hattı arasında bir kopukluk var. O orta sahada bir sıkıntı var. Bugün bütün dönen topların çoğunu AZ Alkmaar'lar aldı. Ve ben bu sistemden kaynaklı da bazı oyuncuların ön plana çıkamadığını görüyorum. Yani bunlardan birincisi Torreira. Yani Torreira belki ya son 2 ya son 3 maçtan beri kayıp. Yani bir şekilde bir sıkıntı var. Bu eski böyle yırtık, işte baskı yapan, pres yapan rakip, yani arada yapıyor ve gidiyor. Yani bunu bütün maçın bütününe doğru yayamıyor. Ve şimdi yani tek tek baktığımızda Muslera zaten iyi bir maç çıkardı. Muslera'dan yana sıkıntı yok. Barış Alper Yılmaz inanılmaz kötü. Yani geçtiğimiz sene ve ondan önceki sene lige damga vuran Barış ortada yok. İnanılmaz Toplar da kaptırıyor, toplar da eziyor. Bugün bir ya da iki tane bir top çıkardı içeri. Onun dışında başka bir şey yok. Yani gücüyle kuvvetiyle oynamaya çalışıyor. Her videoda aynı şeyi söylüyorum. Yani Barış Alper Yılmaz artık hani bir şekilde oynatamıyorsa da Okan Buruk vazgeçmeli yani. Bazı radikal kararlar alınmalı çünkü başka türlü olmayacak. Yani biz Barış Alper'in iyi oynadığı maçı beklemek zorundayız. Yani saatli bomba gibi yani. Bir kötüsü hiç çekilmiyor. İyi oynadığı zaman da evet tat veriyor. Geçen sene Avrupa Şampiyonası'nda da milli takımda da harikalar yarattı. Galatasaray'da da harikalar yarattı ama gerçekten Barış Alper Yılmaz'ın kötü oyunu çekilmiyor. Bugün de ben çekemedim. Yani top ona geldiği zaman tedirgin oluyorum. Ne yapacağı belli değil. Bir ikili mücadeleye giriyor. Acaba geçecek mi, geçemeyecek mi? Yani diken üstünde böyle <laughs> bekliyoruz. Yani Barış Alper Yılmaz yani Okan Hoca nasıl çözecek bilmiyorum. Çözüyor mu onu da bilmiyorum. Sürekli 11 oynuyor. Sürekli 11 oynuyor. Yani bir şekilde bu Barış Alper Yılmaz'a bir mesaj mı veriyorsun? Yedek mi bırakıyorsun? Artık ne yapıyorsan yap Okan Hoca yani. Bu böyle olmaz. Davinson Sanchez ilk yarı rezalet oynadı. İlk yarı rezalet oynadı. İkinci yarı toparladı. Nelson beterin beteri. Ya yani ilk yediğimiz dakika 2, ilk yediğimiz golde yani bir stoper bu kadar ağır olamaz. Ya sakatla Muslera'yı, vur o topa ya. Yani adam kaç metreden geldi, yani senin önünden topa vuruyor. Hala da o, bak açın pozisyonu izleyin. Ben bu kadar kötü bir pozisyon görmedim. Yani tamamen Nelson'a yazar. Sadece gol için söylemiyorum. Gol dışında da böyle Nelson gerçekten geçen sene böyle değildi. Geçen sene yine Davinson Sanchez'le başlamıştı Galatasaray. Bir sakatlandı. Nelson formayı bir aldı. Gerçekten iyi bir profesyonellik örneği gösterdi. O formayı da vermedi bir daha. Okan Buruk da hakkını Hakkı'ya verdi ve onu oynattı ama bu sene aynı performansı sergilemiyor ki. Okan Buruk bile dayanamadı. İkinci yarı çıkardı. Metehan'ı aldı ki Metehan müthiş oynadı. Tebrik ediyorum Metehan'ı. Müthiş oynadı. 2-3 tane çok gerçekten güzel bir müdahale yaptı. Abdülkerim Bardakçı da çok stabil. Yani Galatasaray aslında baktığımız zaman ligde bu sene çok favori. Evet 5 puan fark atmış. Güçlü bir oyunu var oynadığı zaman ama yani son 2-3 maçtan beri ben böyle bir oyun göremiyorum yani anlamadım. Bir sıkıntı mı var? Bu sistemden kaynaklı mı bir sıkıntı? Başka sıkıntı mı var bilmiyorum ama iyi oyunlarını bildiğim için Galatasaray'ın beni hiçbir şekilde tatmin etmiyor yani. Bu bir puan almak mı işte zar zor yenme. Galatasaray gibi bir takımsan çıkacaksın Bodrumspor'da çatır çutur yeneceksin. Çıkacaksın bunlarla da. Yani Tottenham oynadığın oyun zor değil ya. %40'ını 50'sini oynasan yeneceksin yani. Takım tamam genç bir takım ama tecrübesiz yani. İlk yarı zaten kaç tane gol kaçırdı.
AZ Alkmaar yerine başka bir takım olsa büyük ihtimalle 3'lük falan olurdu ilk yarı yani. Muslera'nın gözüne çarp, suratına çarptı çıktı. Bir tane yine çekti Yunus'tan, Yunus'u çalımladı, vurdu, direğin dibinden dışarı çıktı. Yani adam akıllı bir takım olsa, iyi bitirici olan bir forvet falan olsa 3-0, 2-0 falan biterdi. Mertens kötü. Yani Mertens de kötü yani, anlamıyorum. Torreira ortada yok. Gabriel Sara böyle bir var bir yok. Yunus Akgün yine Bodrumspor maçındaki gibi yani bugün adam geçiyor pas atamıyor. Adam geçiyor bir sıkıntı var. Ayağı kayıyor, bir şey oluyor. Yani bugün adam akıllı oynayan, daha doğrusu bugün maçı kurtaran tek adam Osimhen. Yani o da çok istiyor, çok yırtık bir şekilde top şansı var, önüne düşüyor, kovalıyor. Yani Osimhen hakikaten Galatasaray için bir şans yani. Yine bir puanı kurtardı. Batshuayi zaten ortada yok. Yani Galatasaray'a baktığımız zaman yani kötü oyuna rağmen sıkıntı. Kötü oyuna rağmen. Anlamıyorum yani, bir sıkıntı var ama bakalım sonumuz <laughs> hayır olsun. Oyuncular da kötü. Yani ne olacak bilmiyorum. Eyüpspor maçı var önümüzdeki hafta. Yani bu oyunla Eyüpspor'dan ne kadar içeride de oynasan, bir önceki videoda söylemiştim ben, Galatasaray içeride oynar, işte seyirciyle bir baskı yapar, bir şey yapar, Eyüpspor'u yener dedim ama bu sistemle oynarsa Galatasaray ve bu tempoyla oynarsa ve oyuncular bu performansı oynarsa Eyüpspor karşısında Galatasaray zorlanır. Puan da kaybedebilir, puanlar da kaybedebilir. Sıkıntı yani, ne olacak bilmiyorum. Eyüpspor maçı öyle kolay bir maç olmayacak. İnşallah zaten tek forvet çıkar. Eski sisteme döner. Yani Batshuayi'yi oynatacağım diyor hocam. Yani buna gerek yok. Batshuayi'yi oynatmana gerek yok. At ikinci yarı gitsin yani. Osimhen orada tek forvetle iş yapar. Herkes bildiği sistemi oynar. Bu sistem sıkıntı. Yani 3-5-2'ymiş, 3-4-1-2'ymiş neyse artık yani bunlar sıkıntı. Galatasaray 4-2-3-1, 4-4-2 bunları oynayacak yani diğer türlüsü sıkıntı. Şimdi bu maçla alakalı yani hakeme de birazcık kıl oldum açıkçası. Yani bazı pozisyonları vermiyor, maçı oynatacağım diye pozisyonları es geçiyor. Oynattığı zaman yani birkaç tane sarı kart atladı, birkaç tanesini baskıyla verdi. Yani enteresan kararlar verdi, anlamadım. Tabii ki hani maça etki eden bir karar olmadı ama biraz uyuz bir hakemdi yani. <laughs> Ben izlediğim zaman öyle gördüm açıkçası. Yani AZ Alkmaar Galatasaray maçı ile ilgili benim söyleyeceklerim bunlar. Videoyu da zaten fazla uzatmak istemiyorum. Onun dışında geçtiğimiz günlerde Eyüpspor Galatasaray maçı ile ilgili, daha doğrusu Galatasaray Eyüpspor maçı ile ilgili çok söylentiler çıktı. İşte Eyüpspor'un başkanının Galatasaraylı olması, teknik direktörü zaten bir Galatasaray'ın efsanesi olmasından mütevellit. İşte Arda Turan'ın Instagram hesabında sadece Galatasaray yazıyor, şöyledir böyledir. Tabii ki başta Fenerbahçeliler olmak üzere çok bir serzenişte bulundu. Fenerbahçeli ünlü yorumcular, işte Ümit Özat olsun, başka yorumcular olsun. Çok açıkçası serzenişte bulundular. Ahmet Çakar keza, yok işte 3 tane Eyüpsporlu'nun aynı anda sarı kart görmesi, sarı kart cezaları bunlar. Ya bunlara ben sadece şunlara değinip kapatmak istiyorum. Çok fazla da böyle <laughs> diyaloğa girmek istemiyorum. Şimdi birincisi Ümit Özat aynen şöyle bir cümle kullandı. İşte Eyüpspor Galatasaray'dan puan alsın, ben bir daha yapı diye bir şey konuşursam ahlaksızım diye bir kelime etti. Sen zaten ahlaksızın önde gidenisin. Yaptığın hiçbir yorumun benim nezdimde bir önemi yok. Tamamen yanlı bir şekilde yapıyorsun. Fenerbahçeli olabilirsin. Yani <laughs> Fenerbahçeli olmak tabii ki suç değil. Ama inanılmaz bir gündem yaratma çabanız var. Yani Fenerbahçeli yorumcular, işte yöneticiler olsun, inanılmaz bir gündem yaratma şeyiniz var. Yani sizin dışınızda başka hiçbir taraftar yorumculardan ben böyle bir şey duymadım. İşte yok puan alsın yapıdan bahsetmeyeceğim. Yok şu olsun, yok bu olsun. Yani resmen kuduruyorsunuz. Yani resmen kuduruyorsunuz. Yani sen kimsin ya? Sana mı bağlı yani? Eyüpspor puan alırsa sen yani yok yapı, istersen yapı de, kimin umrunda yani? Ben istediğin kadar yapı de. Yani istediğin kadar yapı de, sen kimsin? Yani muhatap alacağımız, özellikle benim muhatap alabileceğim bir isim değilsin de. Yani kendini ne kadar önemli görüyorsun onu da bilmiyorum. Yapı istersen de istersen deme yani. Çok da umurumuzdaydı bizim. Gerçekten bu konuya ben çok sinirlendim. Ya ben böyle bir şey görüyorum. Ahmet Çakar diyor ki 3 tane futbolcu aynı anda sarı kart görüyor. Ya Ahmet Hocam, sen de hakikaten bir tuhafsın. Yani Ahmet Çakar özellikle son 2-3 seneden beri böyle hani ne oraya gitsin ne buraya gitsin, böyle bir oraya sallıyor bir buraya sallıyor. Böyle bir denge kurma çabasında, aman o aman bu. Ya o futbolcuların hiçbirinin Galatasaray'la bir ilgisi yok. Hiçbiri belki Galatasaray altyapısında oynamadı. Ya bir de Galatasaray gibi bir takımla oynayacak bir futbolcu niye bilerek sarı kart görsün? Niye bilerek ceza alsın? Yok işte Arda Turan kendini attırmaya çalıştı da, yok şöyle yaptı da, yok böyle yaptı da. Yani bunlar hakikaten komik komik şeyler yani. Çünkü saha içinde kalmak istemiyorlar. Hep saha dışında, hep saha dışında. Yani bunları da tabii ki Allah'a havale ediyorum. Ben çok komik konular çünkü bunlar. Bakalım şimdi tabii ki Beşiktaş da 3-1 yenildi. O da bizim için sıkıntı oldu. Yani Beşiktaş'ın kazanmasını ben çok istiyordum açıkçası. Çünkü Beşiktaş'ı boşuna Macaristan'da oynatıyorlar. Beşiktaş'ın hakkı yendi yani orada. Beşiktaş içeride evinde oynamalıydı. Dolmabahçe'de oynamalıydı. Macaristan'da oynadı. Keşke de yenseydi ki tokat gibi bir cevap olurdu. Tabii şu sıralar Fenerbahçe maçı oynanıyor. İnşallah Fenerbahçe puan ya da puanlar alabilir. Zor yani, Slavia Prag maçı da zor bir maç. Tabii burada son kez değinmek istediğim bir konu var. Şimdi Beşiktaş'ta, Fenerbahçe'de, Galatasaray'da maçını Perşembe yani bugün oynadılar. Ve bir sonraki lig maçları ne hikmetse Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin pazartesi, Galatasaray'ın pazar günü. Ve Galatasaray belki iki kere TFF'ye bir istekte bulundu maçımız pazartesi oynansın diye. <laughs> Ve ikisinden de red cevabı aldı. Bilmiyorum yani hangi akıl bu kararları veriyor ya da reddediyor onu bilmiyorum ama bir yapı varsa, şimdi ben kullanacağım bu yapı konusunu ama bir yapı varsa bu yapının kime karşı olduğunu en azından bu sene için tekrardan bir bakılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü yani iki takımın pazartesi oynayıp Galatasaray'ın pazar oynaması beni çok düşündürdü açıkçası. Bahane mi? Olmamalı tabii ki bahane. Galatasaray çıkar oynar. Yener de yenilir de hiç fark etmez ama bir adalet sağlanacaksa herkese adalet sağlanmalı. Bangır bangır bağırıyorum. Acun Efendi çıkıyor, 50 tane televizyon kanalı geziyor kendi takımıyla alakalı. Biz işte bize ayrıcalık istemiyoruz, adalet istiyoruz falan diye bangır bangır bağırıyor. Birazcık delikanlıysa çıksın o zaman Galatasaray'ın maçının da pazartesi oynanması gerektiğini söylesin. Söyleyebilir mi? Tabii ki söyleyemez. Normalde bu videoda gerçekten böyle ikili diyaloglara girmeyecektim. Böyle muhabbetleri yapmayacaktım ama gerçekten doluyorum yani, söylemek istiyorum. İçimde kalacağını sizlere söylemek istiyorum. Bu haftalık bugünlük bizden bu kadar. Önümüzdeki videoda zaten Eyüpspor maçından sonra olur tahmin ediyorum ki.
De kırdıkları kollardan çıkan
Eyüpspor maçından sonra görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, tekrardan yorumlarda yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bir sabahsız gecede hasret doldu gönlüme. Sevmek senin neyine?
Bir sabahsız gecede hasret doldu gönlüme. Sevmek senin neyine, dile düştüm bak yine.